Masalımızın adı Mistik Ağacın Üç Kapısı. Ormanın derinliklerinde yaprakları gece parıldayan bir ağaç vardı. Bu ağaç sıradan değildi. Kökleri başka dünyalara açılan kapılardı. Ağacın sırrını bilen sadece iki kişi vardı. Hayalperest Lara ve cesur Tuana. Bir gün ağacın gövdesinde üç ışıklı kapı belirdi. Her biri başka bir maceraya çağırıyordu. Tuana ve Lara ilk kapıdan geçince kendilerini uçsuz bucaksız gökyüzünde buldular. Bulutlardan yapılmış adalarda yaşayan rüzgar kuşları onlardan yardım istedi. Kara fırtına rüzgar melodilerini çalmıştı. Tuana'nın aklı ve Lara'nın şarkısıyla melodiyi geri kazandılar. Kuşlar onlara rüzgar tüyü hediye etti. İkinci kapı onları mutluluk olmayan bir ormana götürdü. Ağaçlar somurtuyor, kuşlar şarkı söyleyemiyordu. Mutsuzluk bir büyüydü. Lara kalbini dinleyerek büyünün kaynağını buldu. Bir ağlayan taş. Tuana taşı sevgiyle sarınca taş gülümsedi ve orman neşeyle doldu. Son kapı bir gölün kıyısına açıldı. Ama bu göl aynaydı ve içindeki yansıma gerçek dünyaları yutuyordu. Yalnızca gerçek beni bulanlar geçebiliyordu. Tuana korkularını, Lara şüphelerini kabul etti. O anda göl onları ödüllendirdi. Her biri kendi içindeki gücü gördü. Üç kapıyı da geçen Tuana ve Lara ağacın altında tekrar buluştular. Artık sadece çocuk değil, başka dünyaların kahramanlarıydılar ve ağacın fısıltısıyla uykuya daldılar. Macera bittiğinde bile kalbiniz açık oldukça yeni kapılar sizi bekler.